Yani insan evladının deli gibi kendisinin organik sisteminin, yani sizin cerrah olarak uğraştığınız o et dediğiniz beyin gibi bir sistemin yapay olarak, dijitalize olarak ya da mekanik olarak her neyse bir kopyasını yaratma derdinin ne olduğunu size soracaktım.
Hı hı. Hı.
Ve ondan sonra yanıtınızı da herhalde merak olarak gelecek diye düşündüm. Çünkü haybeye çaba, yani hakikaten bir haybeye bir çaba bu. Çünkü aslında kendi sistemini belki de anlayabilmek için ya da merakla tabii ki o sistemin bir benzerini yaratıyor. Çok basit olarak işte zaten dijital evolüsyon başladığından beri bunu yapmaya çalışıyor. Yani zaten yaptığının bir benzeri. Analog fotoğrafı, dijital fotoğrafı, ikisinin arasındaki farklar. Ne güzel geliştirdim ben o teknolojiyi derdinde hala, hala. Yani zaten geliştirmiş o teknolojiyi. Yani bir sürü şey. Mesela be- beynin elektrokimyasal, özür dilerim yanınızda ukalalık ediyorum ama bu elektrokimyasal bir çalışma şekli olduğu, yani elektrokimyasal beyin ve onun dijitalini üretiyor, başka bir şekilde bir benzerini üretmeye çalışıyor ve bunu niye yapıyor?
Hı hı. Yo, yo, rica ederim.
Herhalde merak, başka bir şey değil.
Şimdi merak tamamen insanın içine doğduğu kültür ve eğitim sistemiyle alakalı bir şey. Merak herhangi bir soruya yanıt verme çabası değil.
Hı?
Merak doğru zamanda doğru soruyu sorabilme çabası. Bu nedenle mesela bizim, ben de onlardan biriydim bir zamanlar. Her sınavda üniversite birincileri, ikincileri oluyor. Niye bunların arasında biz bir süre, bir süre sonra bu, bu çocukları kaybediyoruz? Niye bir süre sonra bu çocuklar iyi birer bilim insanı olarak ortaya çıkamıyorlar? Çünkü bizim sistemimiz en kısa zamanda verilen soruya en erken yanıtı bulma sistemidir.